Selam millet. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu like atıp yorumlarınızı yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugün Arnavutköy piknik kamp alanındayız. Doğayla iç içe, kafa dinlemek isteyenler, şehirden uzaklaşmak isteyenler Yeniköy yolu üzerinde buyurup gelebilir. Adam sanki kuzu pişirecek. Ha, o kadar odun çok değil mi?
Artık odun zararı var.
<laughs> Değerli arkadaşlar, unutmayalım. Orman yangınlarına karşı yaktığımız mangalları giderken güzelce söndürelim. Sonra da çöplerimizi falan şöyle temizleyelim. Ki burada arılar da nasibini alıyor. Ufak tefek de kendimiz için bir şeyler de getirdik, hazırladık. Şöyle güzel bir doğada. Mangalımızı da buraya kurduk. Kolay gele kardeş.
Eyvallah kardeşim. Herkesi bekleriz.
Bir de mi?
Bir şey, bir şey, bir şey.
Bunlar ne girdin buraya?
Vallahi yandırdım. Onlar yandırdım. Hele bir bak bir hele. Ama o bu taraf pişiyor.
Bunlar yandırırsın burada.
Ha, bu şey kömürüdür ya.
Buyurun misafir olun. Buyurun hep beraber sizlerle birlikte doğanın tadını çıkaralım. Buyurun hep beraber şöyle bir doğana bir giriş yapalım. Bu da çadırımız. Kendimiz için kampımızı kuruyoruz. Haftada bir gün de olmuş olsa şehirden uzaklaşıyoruz. Yani gerçekten de çok güzel bir yer. Aziz Allah, ezan okunuyor. Mübarek ezan. Yani hani dediğim gibi şehir gürültüsünden uzaklaşmak isteyenleri buyurun. Gittikçe de ormanın derinliklerine doğru güzel bir yerler var. İsteyen herkes. Vallahi ben Çok beğendim açıkçası. Mangalınızı alıp, ateşinizi alıp gelip burada keyfinizi çatabilirsiniz.